Bunlar hazırlamışlar.
Lokmanın yanında. Sayın Evet, fotoğraf alalım.
Allah'a ısmarladık. Teşekkürler. Efendim her şey için teşekkürler. Allah'a ısmarladık. Cümleten Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Tamam.
Nereden dedin? Diyanet. Tamam. Diyanet sen hasta demedin. Aradım Bursa demiş.
Ama şey cam bardak cam bardak.
Siz diyorsunuz ilk önce siz anlatın. Oradaki bir rakam çıktı ya 2015 çıkıyordu.